Elif, meraklı ve neşeli bir kız çocuğuydu. O gün ailesiyle birlikte ormanda piknik yapıyordu. Kelebeklerin peşinden koşarken farkında olmadan yolunu kaybetti. "Anne, baba!" diye seslendi ama cevap alamadı. Tam korkmaya başlamışken bir köpek ağaçların arasından çıkıp ona doğru geldi. Kahverengi tüyleri parlayan bu dost canlısı köpek kuyruğunu sallayarak Elif'e yaklaştı. Elif önce biraz çekindi ama sonra cesaretini topladı. "Merhaba," dedi. Köpek neşeyle havladı. Ona Fıstık adını verdi. Fıstık burnunu kaldırarak havayı kokladı ve bir yöne doğru havlamaya başladı. Elif köpeğe güvenerek peşine takıldı. Yolda bir dereye ulaştılar. Elif ayakkabılarını çıkarıp suyun içinden geçti. Ancak bir süre sonra ayağı bir taşa takılıp düştü. Dizini incitmişti. Gözleri dolarken Fıstık ona yaklaşıp tatlı tatlı yalayarak teselli etti. Elif, "Tamam, pes etmeyeceğim," dedi ve tekrar ayağa kalktı. Gece bastırınca Elif üşümeye başladı. Yorulmuştu ve yürüyemez hale gelmişti. Fıstık hemen yanına kıvrılıp onu ısıttı. Elif, "Sen olmasaydın ne yapardım bilmiyorum," diyerek gözlerini kapattı. Sabah güneş doğarken bir düdük sesi duyuldu. Fıstık heyecanla havladı ve Elif'i uyandırdı. Kısa süre sonra ailesinin seslerini duydu. Elif koşarak annesi ve babasına sarıldı. "Bu da kim?" diye sordular. "Bu Fıstık, beni kurtardı," dedi Elif. "Onu eve götürelim mi?" diye sordu annesi. Elif'in gözleri parladı. "Evet," dedi coşkuyla. O günden sonra Fıstık, Elif'in en iyi dostu oldu.